Herkese merhabalar efendim. Bugün Fenerbahçelilerin yapmış olduğu bir algıyı çürüteceğiz. Bugün Fenerbahçelilerin yapmış olduğu bir yalan haberi çürüteceğiz. Ülkemizde algı yapmak çok kolay. Yani bundan 10 sene, 15 sene önce belki de bu insanlar çoluk çocukken annesine babasına yalan söylemeye belki korkuyordu, belki çekiniyordu. Ama şimdi Twitter'a para kazanma özelliği geldiğinden beridir ve sosyal medyada geliştiğinden beridir. Tabi bir de bunlar anonim takılıyor falan filan. İyice artık bunun yolunu yaptılar. Artık yalanlar mı söylenmiyor, algılar mı yapılmıyor, neler neler yapılmıyor. Bir sürü şey yapılıyor. Bir sürü yalan söyleniyor. Bir sürü algı yapılıyor. Ben de bugün bir tanesini çürütmek istiyorum. Aslında bunu çürütmek istememin nedeni şu. Birincisi, ben bir Galatasaraylıyım ve bu haberin algı olduğunu bilecek kadar akıllı bir insanım. İki, bir haberin gerçeğini bilmemek ayıp değildir. Belki direkt bu haberi gördüğünüzde, bu tweet'i gördüğünüzde diyebilirsiniz ki, aa, oha lan gerçek mi diyebilirler ama öğrenmemek ayıptır. Ben de size öğreteceğim ve sizi bu ayıptan kurtaracağım. Belki bu haber hiçbir işinize yaramayacak ama algılara karşı gerçeği öğrenmeniz gerektiğinin bilincine sahip olacaksınız. Şimdi Fenerbahçeli olduğunu düşündüğüm ama bu videoda ve bu podcast'te ismini vermeyeceğim bir Fenerbahçeli'nin paylaşımına göre Galatasaray böyle bir tweet atmış <laughs> arkadaşlar. Fatih Terim ve Jose Mourinho'yu paylaşıp işte dünyanın en iyisi ve Türkiye'nin en iyisi şeklinde 26 Kasım 2021 tarihinde böyle bir tweet atıldığını söylüyorlar. Şimdi öncelikle teker teker ilerleyelim. Teker teker gidelim. Bu fotoğrafta da gördüğünüz gibi az önceki tweet'e kanıtlayacağını düşündüğü için gitmiş bunu yapay zekaya sormuş. Grok da şu cevabı vermiş. Galatasaray'ın 26 Kasım 2021 tarihli bu gönderisi gerçekmiş. Ben arattım, yani o cümleyi arattım. Twitter'da öyle bir özellik var biliyorsunuz. Yazılan şeyi arattığınızda onunla alakalı etkileşimi olan, o cümleyle alakalı etkileşimi olan bütün tweetler ortaya çıkabiliyor. Ancak o tweet silinmiş. Ama ve lakin şöyle bir durum daha var. Muhtemelen antrenörler veya oyuncular olan iki adamın el sıkıştığı bir fotoğraf ve kalp emojileriyle dolu bir başlık içeriyordu. Galatasaray genellikle kendi reklamını yapar. Sanırım bu konuda ikinci kez düşündüler demiş. Yani yapay zekaya göre burada Jose Mourinho ile alakalı herhangi bir fotoğraf kullanımı olmamış. Hadi buna da inanmak istemiyorsanız şöyle bir örnek daha verebiliriz. 26 Kasım 2021 tarihi Galatasaray'ın Marsilya'yı 4-2 mağlup ettiği maçın hemen sonrasına denk geliyor. Yani Marsilya Teknik Direktörü de Jose Mourinho olmayacağına göre zaten böyle bir tweet'in atılması gibi bir ihtimal zaten olamaz. Böyle bir tweet atılmış ama bu tweet'in Jose Mourinho ile bir alakası yok. 2021-2022 sezonunda da Jose Mourinho zaten Roma kulübünün teknik direktörüydü. Ancak asıl olaya şimdi geliyoruz efendim. Her ne kadar burada fotoğrafını paylaşacak olsak da siz isterseniz açıklamaya bıraktığım linkten bu haberin detaylarını okuyabilirsiniz. Çünkü birazcık bir araştırmayla aslında bu fotoğrafın büyük bir ihtimalle, yüksek bir ihtimalle Galatasaray'ın Real Madrid'i 3-2 yendiği maça ait olduğunu anlayabiliyoruz arkadaşlar. Hatta bir tane araştırdığım kaynakta da Jose Mourinho'dan Fatih Terim'e övgü dolu sözler olduğunu görebiliyoruz. Jose Mourinho'nun Fatih Terim'le ilgili bir röportaj verdiğini görebiliyoruz. Şu anda da ekranda görmüş olduğunuz üzere zaten burada da Jose Mourinho kendisi bahsediyor. Hani Şampiyonlar Ligi çeyrek finali eşleşmesinde bunlar bunlar oldu diye. Kendisinin söylediği bir şeyi bu Fenerbahçeliler niyeyse inkar etmeye çalışıyor ya da sanki Galatasaraylılar gizli gizli Mourinho hayranıymış gibi böyle algı yapmaya çalışıyorlar. Mourinho'nun hayranı olmak ya da Mourinho'yu sevmek için Galatasaraylı olmaya da gerek yok. Fenerbahçeli olmaya da gerek yok. Kariyer araştırması yapan herkes ya da futbolu az çok bilen herkes Jose Mourinho'nun dünya üzerindeki en iyi teknik direktörlerden birisi olduğunu zaten bilir.
Görmüş olduğunuz gibi zaten kendi söylediği şeylerde de Galatasaray'ı ve Fatih Terim'i övdüğünü görebiliyoruz. Belki de dünyanın en iyi teknik adamı ve Türkiye'nin en iyi teknik adamı derken bu ikisinin arasındaki ilişkiyi, arasındaki futbol dostluğunu kastetmiş olabilirler. Ama Fenerbahçeli o arkadaşımız ya da Fenerbahçelilerin birçoğu bunu anlamayacak maalesef ki. Bu arada şöyle bir bilgi daha vermek istiyorum. Bu en başta gösterdiğimiz tweet tırnak içinde Marsilya maçının, yani Galatasaray'ın 4-2 kazandığı Marsilya maçından bir gün sonra atıldığı söyleniyor ya. O gün Fatih Terim'e Fenerbahçe derbisinde karşılaşma hakemine yönelik hareketi ve çift sarı kart görmesi nedeniyle yer almaması gereken müsabaka haricinde 3 maçlık men cezası ve 13.000 lirada para cezası verildiği belirtildi. Yani o tweet'in atıldığı gün hem Marsilya maçının bir gün sonrasına denk geliyor hem de bir gün sonra Fatih Terim'in cezası açıklanıyor. Bu da ufak bir detay olsun arkadaşlar. Aslında böyle algılar, böyle haberler, böyle araştırılmadan dümdüz paylaşılan haberlerin olması bu durumda, yani teknolojinin bu kadar geliştiği bir dönemde çok da şaşılacak bir durum değil bence. Önemli olan araştırmak, sorgulamak ve gerçeğini bulmaktır arkadaşlar. Bu haber bir tane örnek, yani herhangi bir gündem konusu değil. İlgimi çektiği için böyle bir podcast, böyle bir video kaydetmek istedim. Bir de ufak bir bonus olarak sanki iki tarafta, hani sanki Jose Mourinho ve Galatasaray bu iki kısım birbirinden nefret ediyormuş gibi, hani böyle bir hani bunu lanse etmeye çalışanlar var. Açıklamaya gene linkini koyacağım ama buraya da fotoğrafını koymak istiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam Chelsea maçı, 2014 yılındaki Chelsea maçı herhalde. Öncesinde Jose Mourinho'nun Galatasaray'a yönelik bazı sözleri olmuştu. Onları da okuyabilirsiniz aynı zamanda.
Bunu da söylemiş olalım efendim. Tekrar söylüyorum. Önemli olan böyle haberlerin paylaşılması değil. Herhangi bir yaptırım uygulanmadığı sürece ya da herhangi bir engel olunmadığı sürece böyle haberler hep paylaşılacak zaten. Bu dünyanın en normal şeyi maalesef ama önemli olan sorgulamak, gerçeği öğrenmek, bilmemek değil öğrenmemenin ayıp olduğu bir durumda öğrenip bu ayıbı kapatmaktır. Kendinize iyi bakın efendim. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. İlk podcast'imize özel bir beğeni, abone olma falan filan onları halledeceğinizi düşünüyorum. Yeni gelenlere de hoş geldiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın efendim. Allah'a emanetsiniz.